Başkanım ıslattılar galiba içeride. Tebrik ederim bu arada.
Olsun, ıslanalım, iyidir.
Çok zorlu bir maç.
Ramazan'da Ramazan'da iyidir.
Hamdolsun üstünden gelmeyi bildik. E, neler söylemek istersiniz başkanım?
Ya tabii ki e, e, çok mutluyum. Güzel bir mücadele verildi. E, Etimesgut de çok güçlü biliyorsunuz. E, gerçekten rakiplerimizden biriydi. E, biz tabii ki Etimesgut'u e, Etimesgut'te de yendik. E, Ankara'da da yendik. Burada da yendik. üç puanımızı aldık. En azından işte ise playoff'ta rahatladık. E, demiştim, güveniyorum ben ekibime, takımıma, hocama, bütün arkadaşlarıma güveniyorum. İnşallah daha da iyi olacak. İnşallah şampiyonluk da gelecek.
İnşallah. Başkanım bu zorlu virajda protokol tribününe baktığımız zaman sizi yalnız gördük. E, biz kendimiz üzüldük. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Biz bize yeteriz, canınızı sıkmayın. Biz bize yeteriz. Ee, ama e, hak verecekler. Herkes de gelecek. Buna da emin olun yani. Biz playoff'larımızı oynadığımız zaman inanıyorum herkes de yanımızda olacak. Ramazan'dır. Ramazan'ın şeyi vardır, sıkıntıları vardır. Ee, biz onlara çok fazla takılmıyoruz. Tabii gönül isterdi ki herkesi yanımızda görelim, bürokrasilerimizi yanımızda görelim.
Evet.
Takımımıza biraz daha moral, motive verelim. Ee, ama Ramazan'dır, olabilir, normaldir. İnşallah playoff süresinde içeride dışarıda bütün bürokratlarımızı, bütün iş adamlarımızı görmek istiyoruz.
İnşallah başkanım. Tekrardan tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam e, tebrik ederim öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Zorlu bir maç, altından kalkmayı bildik.
Evet. Evet, evet.
Hamdolsun üç puan aldık. Neler söylemek istersiniz hocam?
Evet. Vallahi hakikaten çok zor bir maçtı. İyi hazırlandık. Takım arkadaşlarımız hakikaten e, maçtan önce e, çalıştığımız organizasyonun hepsini eksiksiz yerine getirdi. Adeta yani duran topları çıkarsak pozisyon vermediğimiz bir maç oldu.
Evet.
E, ve bunun karşısında kazandığımız, e, yakaladığımız en az dört beş tane çok net pozisyon var. Daha farklı da olabilirdi ama önemli olan bugün burada kazanmaktı. Yani e, playoff, playoff'a kalmaya ne kadar inandığımızı bugün burada göstermekti. Maçtan önce, daha doğrusu devre arası Bodrum'un da mağlubiyet haberi e, etken bir faktör oldu tabii bunda.
Evet hocam.
E, şu an için e, en yakın rakibimizle puan farkını beşe çıkardık. İnşallah üç puan, üç hafta kaldı. E, en erken ne zaman e, garantileyebilirsek inşallah garantileyip e, playoff'larda da şehrimizi en iyi şekilde inşallah e, temsil etmek istiyoruz. Ama daha iş bitmedi.
Evet.
Zorlu, çok, çok zorlu üç tane maç var. E, aynı bu şekilde iş ciddiyetiyle devam etmemiz gerekiyor. E, inşallah e, sonu hayırlı bir şekilde playoff olur.
İnşallah. Hocam bugün özellikle ilk yarıda çok farklı bir Vanspor vardı.
Evet.
Koşan, basan, basmadık yeri bırakmayan, e, yardımlaşan.
Evet.
Neye bağlıyorsunuz hocam? Yani önceki...
Ya şimdi e, biz aslında bu hafta bir sistem değişikliğine gittik. E, uzun süredir istediğimiz oyunu oynamıyorduk. Do- doğru savunma yapamadık işin açıkçası. Takım boyu biraz uzun kalıyordu. E, biraz formatta değişikliğe gittik. Oyuncu grubunda biraz değişikliğe gittik. Ha, çok şükür bunun da karşılığında hakikaten görüntü olarak biz de çok tatmin olduk kenardan. Ha, istediklerimiz son derece iyi çıktı.
Evet.
Doğru düzgün pozisyon vermeyen, e, aklı başında oynayan, e, alanları doğru daraltan bir takım vardı bugün sahada. İnşallah bunu devam ettirdiğimiz sürece e, öncelikle hedef playoff'a kalmak. Playoff'ta da bu oyunla inşallah bir üst ligi yakalamak istiyoruz. E, ama işimiz zor, kolay değil. Çok çalışacağız. E, bakalım nasip, hayırlısı.
İnşallah. Tebrik ederim hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.